Yaktık mı? Ya yapma bana bunu yapma ne olur ya. Ya şunu bana yapma ya. Abi ya. Oğlum ben artı dokuz hakkımı ömrümde ilk artı dokuzumu bastım ya. Bundan yana kullanamam abi bu hakkımı ya. Ya şu oyunda ilk kez bir artı dokuz item bastım. O da bu mu olacaktı yani? Ya gerçekten bu hakkımı ben bundan yana mı kullandım ya?
Tamam mı? Bir E bir Lego alırız. Tamam mı? Buradan da günü kapatırız. Attır hadi bakalım.
Attım.
Atıyorum, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bu önce ezikleri kırdırıyoruz, kırdırdık. Aa, Lego aldık lan! <laughs> Lego aldık! Kim Blue'dan Lego aldık! Blue'dan!
Ananı satayım. Tep ol Umut, Umut bana tep ol, bana tep ol Umut. Urk var lan, vur buraya. Novat Novat. Novat Novat Novat. kırk beş vur, otuz üç vur amına koyayım. Tiplere bak. <laughs> Klip al, burayı da klip al. Ananı satayım, tiplere bak.
<laughs> Kralımız şu an e, <laughs> etkinlik yaptı. Beşinci kişi. Kralım izliyorsun muhtemelen. bir, iki, üç, dört, beş.
Kaldırın, benim on kam yok şu an, haberin olsun.
Tamam tamam. Tamam, benim on kam var.
Hayırlı olsun be! Helal lan, helal lan. Ben aldırdım bana ha. Tamam işten gördünüz lan. Helal olsun lan.
Aynı o şekil bir boost daha çağıralım ya. Üçüncü devre atacak busu. Sen at. Olur. <laughs>
Tuttum kuyruğundan aldım drop'u.
Yarrak aldık. Değil drop ya.
Hadi lan.
Aa bizde lan! Bizde bizde bizde! Ananı sikeyim! İronik ananı sikeyim! <laughs> Az siktir!
Dedim oğlum bizde diye.
Oo, iki dakika birden. Sizce şu M mi S mi? Hadi bakalım. Çabuk söyleyin, şu Golden Ernik de. Aynen. Şu şu ne, M mi S mi? Ezel de, Ezel'i zaten seviyorum ya. Kapıcım bildi. M mi? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Alamadım, alamadım. Amına sokayım, alamadım ya.
At onu hemen.
Şimdi aldım.
Kit ya. Ice yediğim yerin.
Ben de kit yedim. Salih abiydi o, gördüm.
Hangisi?
Bu ne abi?
En son Nova'ya atan.
Şu skill nedir abi? Bana bunu söylesenize ya.
Hadi lan bir Lego amına koy. Ananı sikimeye geldi. <laughs> Aa, şaka mısın sen amına koyayım ya.
Evet ya kanka, bunun sebebini zaten biliyorsun yani. Yapacak bir şey yok. Ama ilerleyen yıllarda tıp kesinlikle bir şey bulacaktır yani. Hem erkekliğe zarar vermeden hem de e, D H T'yi engelleyecek.
Lütfen bak ben de bak Ömer ben de hazır. Karşıya hazır. At butonu at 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 at. At at hepsi öldü at. Oo, ne oldu lan, ekran kastı bir şeyler oldu, aldım hop. Zire tara müthişsiniz lan Zire tara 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 tara.
Sigara içen adam zengindir. Emre Junior sen misin lan Emrem? Ulan Emre'me laf etme delmeyeyim ha. Allah'ım! Allah'ım!
Salak mısın, oraya nasıl gireyim?
Lan yürü vur vur vur. Vur torment attım vur on kaldım.
Aldım C C. Çık Kadir.
Aldım çık. Beni harcayacak mısın?
Koçun üstünden geçtiler.
Lan, lan siz git beni. Siz git. Siz git.
Lan yanınızdayım zaten, nereye alayım?
O zaman niye alıyorsun?
Lan beni al beni. beni.
Tamam tamam alıyorum, dur alıyorum.
Geçecek inşallah. Hadi inşallah kankam ya Baroncum. Hadi oğlum, pozitif enerji, pozitif enerji abi. Pozitif enerji. Yapıyoruz lan kardeş bunu. Hadi bakalım. Hadi! Geldi mi? Geldi mi? Hadi! Hayır. Rap on bir. Quest M S Rap on bir.
Şeye gitmemiz lazım. Onların arka kapıya gitmemiz lazım. Tek alacağım ben Esmer ona.
Hop. Bir bıçak. Nice.
Erri lan.
T P when you can. Good, good, good. Push, push. Cash, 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 cash. Prophecy behind, prophecy behind. Siba, you have link?
Yeah.
Torment three, two, one, the second Siba, hit the floor, now. Oh my god.
<laughs>
I feel sorry.
No.
No, that, don't, good, good.
Bana hızlı bas diyen kardeşim. Beğenmiyorsan siktir git. Siktir git. Yani çok kolay. Bana küfür etmektense seyretmeyebilirsin. Tamam mı? Seyretme beni.